Evet baksana şunlara ya. Sürü sürü resmen.
Oo, bu ne?
Bak gel şu tarafı çek bak bak.
Sürüyle.
Bak şu tarafta en fazla burada var.
Vay vay, dolu balık.
Evet çok güzeller.
Mira süper, baksana buraya.
Evet çok güzeller. Atlayasım onları sevesim geliyor.
Atlayacak mı?
Atlayacağım onları seveceğim valla. Tut. Tut.
Korkmaz mısın? Dur atlama, yapma, yapma Miracığım, atlama.
Korkmam canım. Korkmam canım.
Bak bak şuradan kocaman geliyor bak.
Nereden?
Oo, oo.
Nereden?
Bak birbirlerini kovalıyorlar şunlar.
En büyüğü hangisi? Evet.
Of bayağı kocamanlar bunlar.
Ya atlayasım sevesim geliyor anne.
Bir de bunlardan böyle akşam mangalda yiyeceğim.
Ya atlayasım.
Bak bak bak. Ege ne diyor?
Yok be, öyle şeyler yapmam. Doğayı koruyalım lütfen. Balık severim ama bunlar zaten şey balık.
Ay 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 süper.
Ay, ay.
Göründüğünden daha büyükler bu arada.
Evet evet.
Atlayasım da sevesim geliyor.
Yalnız bunun bir de ne biliyor musun? Bunu atlarsan kokusu çok fena bu suyun.
Atlayasım.
<laughs> Balık var ya.
Öf, evet.
Bir de acaba
Şimdi atlayıp sevmek istedim ya.
bunların herhalde saati var, yemek veriyor. Yemci falan var.
Ya evet, ekmek olsaydı elimizde Miracığım. Süper yerlerdi biliyor musun?
Evet, verirdik. Anne! Koca balık.
Evet.
Anne ne kadar balık. Ta buradan, ta buradan iskele, ta burada sudan şuraya değer ya. Ta sudan şuradan buraya değer demire.
Şimdi neredeyiz? Bitez dondurmacısında Mira.
Evet. Ben nasıl diyorum?
Sen Bitez dondurmacısına geldik. Waffle yiyorsun değil mi?
Hı hı.
Ege ne yiyor arkada?
Ben affedersiniz ama 5 top dondurma yedim.
Dondurma. Evet. Bodrum'a gelince Bitez dondurması yemeden gitmiyoruz. Dikkat et.
Korkmayın. Abi gel. Ay, <laughs> görüyor musun?
Öyle mi yapıyorlar?
Evet. Bu da başka balık türü.
Evet. Bu da başka bir balık havuzu.
Bakın. Yapıyorlar.
Suratlara bak.
Evet çok tatlı. Ama parmağımı ısırmasınlar.
Şuna bak Mira.
Of, ne büyük.
Yemek vereceksin diye geldiler Mira.
Evet ama parmağımı ısırmasınlar.
<laughs> Bilmiyorum, hepsi sana bakıyor şu anda. <laughs> Mira hepsi sana bakıyor.
Gel. Korktular.
Dikkat et.
Gel balık ağzını burnunu kırayım. Gel gel. Gel balık. Ağzını burnunu kırayım. Gel gel gel. Abi gel gel.
Uzat bakayım elini.
Gel. Ağzını burnunu kırayım.
<laughs>
Eğer gel gel. Ağzını burnunu kırmasınlar.
Isıramaz da.
Ah! Ya ben Ya.
Sok bakalım eline.
Kuyruğundan çekeceğim. Kuyruğundan. Soktum.
<laughs>
Mete düşersin. Ya elim.
Yavaş Mira.
Soktum. Soktum. Oy. Gel abi gel. Gel bana gel, bana gel. Bakın arkadaşlar, kardeşime de bir şezlong yaptım. O orada yatıyor, ben burada yatıyorum böyle.
Evet.
Yan yana.
Bugün ne bebekti bu? Adı ne koyduk adını?
Ada.
Ada mı koyduk? Masal bebekti, Ada bebek oldu. İki ismi olsun bence. Olmaz mı? <laughs> Tamam. Mira yatak yapmış Ada bebeğe.
Evet, şu ada.
Çok güzel olmuş.
Annem, bebeğin annesi ve benim annem.
Hı. Ben mi? İkinizin de annesiyim. Ha, doğru kardeşim.
Ben de onun ablasıyım.
Tamam. Ada bebek de benim çocuğum. Değil mi?
Abisi de Ege.
Abisi de Ege nerede?
Hı?
Ege denize mi girdi?
Olabilir, evet.
Ha? Ege'yi göremiyoruz.
Şurada ben gördüm, bana el sallıyor.
Ege denizde. Ben göremedim. Adanın yeni maceralarında görüşürüz. Birazdan denize girer Ada, değil mi?
Evet.
Ada bebek.
Şimdi ben hazırlandım.
Kolluklarını taktık Ada bebeğe.
Evet. Çünkü daha 3 yaşında denizde daha yüzemiyor. Havuzda da kolluk takıyoruz. Belki yüzemiyor. Çünkü daha bilmiyor yüzmeyi.
Evet. Hadi bakalım girelim.
Hadi bakalım girelim. Şimdi Ada da hazır, ben de hazırım. Denize giriyoruz.
Denize gir.
Çünkü havuz bu kadar küçük olmaz, yani büyük olmaz. Ama şu çizgileri geçmemiz gerekiyor. Yoksa gemiler bizi ezer.
<laughs> Evet.
Orada gemi var.
Evet. İşaretleri geçmiyoruz.
Evet. Şu kırmızı beyaz çizgileri geçmiyor. Şimdi Ada bebekle havuza gidiyoruz.
Havuz değil, deniz.
Denize.
<laughs> Ay biraz soğuk su.
Evet yani çok soğuk. Sen de mi giriyorsun?
Mecbur. Oo, ıslandım.
Sen de mi giriyorsun bakalım?
Evet.
Hadi bakalım. Biraz. Yüzüyor gel.
Sen de in gider alamayız. Bıraktın ama.
Dur dur anne, dur anne, dur anne. Ben sonra onu alacağım.
Tamam da o gider, rüzgar var bugün çok.
Soğuk değilmiş.
Ya gir de görelim o zaman.
İlerlerde gireyim. Şu an değmiyor. Değiyor ya çok ayağım. Giremiyorum. Gel Ada. Gel Ada. Gel Ada.
Bir de havuz alerjisi var bunun.
Aa, havuz alerjisi.
Ama denizde, yani deniz alerjisi var.
Ne oluyor?
Çok kalamıyor denizde.
Kalmasın zaten, çok soğuk çünkü.
Bakar mısınız çünkü buralarında pütür pütür oldu deniz tuzundan.
Deniz tuzundan pütür pütür olmuş ada bebek.
Evet. Biraz saçımı ıslatalım biraz. Nesin sen? Aa! Lütfen yardım!
Ne oldu?
Yardım! Yardım!
Niye yardım?
Elektrik balığı gördüm demin gerçekten.
Yok ya, o elektrik balığı değil o.
Yılan gibi böyle uzun.
Değil değil, o yosun.
Ne?
Yosun o yosun. İşte şu. Gel bebeğini kurtar. Bebek bırakılıp kaçılır mı?
Anne gerçekten elektrik balığı mı?
Hayır ya, yosun o.
Ama bir şey yapar yani elektrik. Yapar mı elektrik balığı görürsek?
Hayır.
Bir şey yapamaz çünkü terliğim var, tamam.
Evet. Deniz ayakkabın var. Sen de gir bakalım. Ada bebek girdi.
O soğuğu seviyor.
Şimdi sıra sende.
O soğuğu seviyor. Ay anne ben vallahi korkuyorum ya.
Neden?
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Korkma, balıklardan korkuyorsun ama gelmezler onlar. Sen ayaklarını hareket ettirince gelmezler.
Böyle yaparsam gelir, yürürsem gelirler.
Tabii tabii, senden korkar kaçarlar.
Yürürsem gelirler mi? Hadi burada yüzelim.
Yüz bakalım.
Ay ada bebeği ne yapacağım ben?
Ada bebeği tutacağım. Sen bir gir istersen ben ada bebeği tutayım.
Tamam. Gel ada bebek.
Hı, ada bebeği tutayım ben.
Tamam. Kolundan tutabilirsin.
Tamam. Sen bir dal bak. Gözlüğünü indir.
Niye?
Ne niye ya?
Benim birazdan dalarım.
Gözlük niye takılır? Ha, tamam. Sırf vücudunu ıslatacaksan takmana gerek yok.
Tamam.
Biraz soğuk.
<laughs> Yukarı doğru balıklar çıkıyor. Ada bebek de orada tek başına yüzüyor herhalde.
Ada bebek dinleniyor, yatıyor.
Evet. Her yerim takıldı, tamam ben çıkıyorum.
<laughs>
Ben böyle baktım. Anne Ege kötü takımda, ben iyi takımda.
Öyle takım mı var?
Tamam mı?
Tamam.
Böyle bak. Ben de böyle.
Ha böyle başlayalım.
Atıyorum.
Felaket bir oyun geliyor herhalde o hareketlerden <laughs> sonra. Çok rüzgar var yine.
Evet ya, acayip rüzgar var. Böyle. Şöyle. Tamam, atıyorum. Atıyorum. Sen at bana.
Gol!
Büyük mü geldi o sana biraz?
Gol oldu.
Kendi kalesine gol.
Gol oldu.
Hayır. Gol oldu.
<laughs> Futbol tenisi mi bu?
Gol oldu.
Atıyorum.
Sen bu kaleye kadar atarsan kazanırsın, ben o kaleye. Yaşasın.
Gol oldu.
Hayır. Olmadı şundan.
At bakalım.
1, 1'e 0.
Nasıl atıyorum ya?
1.
Böyle atıyorum. Ama tabii.
Yani hani ben dedim ya ya bir. Okey yapma gel. Okey.
Tamam, atıyorum. Bak buraya biraz sana sat bana. Tamam.
Mira bana istediğin gibi atabilirsin.
Gözlüğünü taksaydın.
Evet, videomuzu beğendiyseniz lütfen yorum bırakmayı ve beğeni tuşunu tıklamayı sakın unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için UmiKids'e abone olmayı sakın unutmayın.